Ben onun içini o kadar güzel yaptım ki ama sen gelinin ve yeni gelen kötü yaptığı için her zamanki gibi, bir saniye, her zamanki gibi onlara oynadın.
Hı hı. E belki gelininkini de veremedim. Ona da...
Okey? Onlara hepsini oynadın sen. En güzele bir verdiğin için tabii ki de içi vıcık vıcık tadı olmamış diyecek.
Melike ve hayal dünyası.
Çünkü bir verdi.
Ne yapayım annem, ne yapayım?
Hadi senin yıldızını bulalım.
Vallahi ne yapayım?
Acaba gelinin mi yoksa rakip gelin Tuğba mı senin yıldızın?
Olmamış. İnşallah gelinimdir.
Tut.
Vallahi bilemiyorum.
Tut bakalım, hemen öğrenelim. İlk kayınvalidemin puanı, en yüksek puanı acaba kime gitti? Bakalım yine bir mi verdin yoksa tesadüfen arada olabiliyor beş mi verdin? Aç görelim.
İnşallah beş vermiştirim. Aha!
Aa Gülenay!
Gülenay'ım. Aa!
Nasıl şaşırdın?
Aa, hiç şaşırmadık.
Vallahi ben de çok şaşırdım. Öyle bir umutsuzdun ki.
Evet, ben ne bileyim.
Aa kız ne yaptık öyle?
Oh be!
Ya ben bir şey söylemek istiyorum.
Bilsem onu da bir yapardım.
Ya bir puan vermiş oldun şu an bana. Bir hiçbir önemi yok aldığım beşin.
Ama ne bileyim ben altında bilemem.
Annem ben orada farklı tabak mı yapıyorum ya?
Ya tamam beş aldın, sus artık, demagoji
Şimdi sana ben bir şey diyeyim
Ya ne
yapma ya.
mi? Tadı vardı bak.
demagojisi ya?
Şimdi tabağı ufadı, tadı vardı.
Bir, biri ben aldım.
Benim
Seycan teyze.
İyi tamam o zaman bu, onun
ağzıma geldi.
Aa.
tadını bul yani ona beş verseydin o zaman.
Mankenim beş verdim. Daha ne vereyim sana ben ya?
Anne ona dört verdin. Arada bir puan fark var.
Ya benim tabağıma sen niye bu kadar taktın?
Benim için hiçbir önemi kalmadı.
Bilemiyorum annem. İkisi arasında
Niye bu kadar taktın?
Farklı tabak farklı.
ikisi arasında kaldım.
İşte ben de sana söylüyorum tabak farklı. Ben sana hiç öyle farklı bir tabak çıkardım mı?
Ben ne bileyim farkını yok.
Allah'ım. Ya bileceksin anne, burada bir farklı tabak varsa verme diyorum. Burada kaç kere konuşuldu.
Orada senin olduğunu bilsem alayına bir bir basardım.
Ya benim olduğum meselesi değil.
Ya değil.
Sen orada farklı bir tabak görüyorsan ona bir vereceksin.
Ama kızım içinde ben aldım, tat geldi bana. Ben bir şey diyemem.
Tamam anne, tamam ben bir şey demiyorum Allah aşkına ya.
Hayır, iki kötü tabak vardı. Kadın ne yapmasını bekliyordun?
Niye iki kötü tabak var?
Ya ne kötü tabağı Tuğba ya.
İki tane kötü tabak var. Kadın ne yapacak?
Neresi kötü Allah aşkına?
Ne yapacak? Birine dört verecek, birine beş verecek.
İki kö...
İkisi de kötü.
Senin tabakların olmamış olmamış.
Kötüsünüz.
Bir bak renk farkına bak.
Siz, siz kötüsünüz diye ben...
Altın rengi o mu?
Ya bir dur!
Altın rengi o mu?
Aa! Oyun parkı mı burası ya?
Ya bırak Allah aşkına.
Niye kötülere veriyorsunuz ya?
Ne kadar bağırıyorsun öyle ya? Biraz seviyene düzgün ol ya. Ne bağırıyorsun öyle?
Sinirleniyorum artık, yeter. Bir iki güldük ettik, sevimlisin ama sen benim olmuş tabağıma nasıl bir verirsin?
Olmamış bir verdim. Kusura bakma. Olmamış, olmamış, olmamış.
Bir de Ceylan'ı buldum. Ceylan'ını bulmak zor değil.
Ey Tuğba kurban olayım, buralar senin olsun.
Ceylan'ının kayınvalidesi.
Biz güle güle giderik. Sus, bu kadar bağırmaya gerek yok.
Bak beni dinle. Senin Ceylan'ının kayınvalidesi ben olsam her gün beş veririm. Beş bir bir en kötüye ver geç.